Sağ olun.
Buraya mı? Buraya uygun mu?
Buraya sıkıyamıyorsun.
Aynen, kullanıyorum ben çocuktan sonra. Bugün maalesef saat 2'de 7.2 büyüklüğünde bir deprem meydana geldi Yalova'da. Bu senaryo üzerinden yaklaşık 400 kişilik ekibimizle beraber bugün arama kurtarma faaliyetleri, onun dışında barınma, beslenme, bütün çalışma gruplarımızı aktive etmiş olduk. Biraz önce koordinasyon merkezinde, kriz merkezinde bütün çalışma grubumuzun yöneticileriyle beraber bir araya geldik. Biraz önce de arama kurtarma ekiplerini sahaya yönlendirdik. Yaklaşık bu yapmış olduğumuz çalışmalarda, ilk taramalarda 4000'e yakın binanın yıkıldığı bilgisi bize ulaştı. Tabii arama kurtarma çalışmalarıyla birlikte kaç kişinin göçük altında kalacağını da yapmış olduğumuz senaryo doğrultusunda yaklaşık 1000 kişinin bu böyle bir büyüklükteki depremde can kaybı gerçekleşeceğini düşünmekteyiz. Dolayısıyla bizim destek illerimiz de buraya bugün geldiler. Onlar da bize hem arama hem kurtarma çalışmalarında gereken destekleri verecekler. Bugün elimizde merkezde 4 tane binamız var. Bu 4 bina içerisinde biz arama kurtarma çalışmalarını gerçekleştireceğiz. Bir tanesi Termal'de, bir tanesi Çınarcık'ta, iki tane de ilçelerimizde yıkılmış olan bu senaryo gereği arama kurtarma çalışması yapacağımız alanlar var. Tabii bu Senaryoyu neden sık sık Yalova'da gerçekleştirmeye çalışıyoruz? Aslında çok yakın zamanda beklenen, yani beklediğimiz maalesef bir Marmara'da olması beklenen bir deprem var. Bu depremde en çok hasar görecek illerden birisi de Yalova. Dolayısıyla biz diğer illerden destek ekipleri gelmeden ilk etapta kendi arama kurtarma çalışmalarımızı gerçekleştirecek bir düzeye gelmek istiyoruz. Dolayısıyla hem toplumun farkındalığını artırmak hem de kamunun gücünü en üst seviyeye çıkarmak amacıyla bu biz aslında deprem senaryolarını, tatbikatlarını sık sık yapmak istiyoruz. Bugünkü deprem senaryosunda merkez Yalova'ydı. Dolayısıyla bu bizim için çok önemli. Biz buna nasıl tepki veriyoruz kamu olarak? Sivil toplum kuruluşlarımız burada bize arama kurtarma çalışmalarında ve diğer çalışmalarda nasıl yardımcı oluyorlar? Bu koordinasyonu yerinde görmek, bunu daha hızlandırmak, alacağımız aksiyonlarda olası bir depremde yapacağımız çalışmaları daha verimli kılmak için bu tatbikatları sık sık gerçekleştireceğiz. Yakın zaman sonra 1,5 ay sonra zaten ulusal düzeyde bir tatbikat yapacağız. Bugünkü daha çok Yalova merkezliydi. Dolayısıyla umarım bu yapmış olduğumuz çalışmalarla beraber Yalova'daki toplumun farkındalık düzeyini en üst düzeye çıkarabiliriz. Ben bu çalışmaların bizim açımızdan çok faydalı olduğunu düşünüyorum. Bütün arkadaşlarımıza, bütün ekip arkadaşlarımıza da buradan çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Ses ver! Ses veremiyorsan bir yere vur!
Evet, enkaz için termal görüntüdeyim. Şu anda tüm sıcaklıkları algılıyor. Canlı olan herkesi algılıyor.
İHAKUT Arama Kurtarma ekibi yanınızda. Sakin olunuz ve lütfen bekleyiniz. Yardım ekibimiz hemen size müdahale edecektir.
Evet, önce sizi tanıyalım, derneğinizi tanıyalım.
İsmim Zafer Yılmaz. İHAKUT Havacılık ve Spor Kulübü Başkanıyım. Kurucu üyemiz Aykut abimle beraber 2 sene önce bu yola çıktık. Dedik ki biz böyle bir drone bir arama kurtarma ekibi kuralım. Havadan gönüllü olarak arama kurtarma çalışmalarına destek verelim dedik. Termal kameralı dronlar var. Zoom özelliği çok kuvvetli olan dronlarımız var. Rüzgar direnci kuvvetli olan dronlarımız var. Arama kurtarma çalışmalarına havadan destek vermek tahmini 1 saatte yürüyerek yapılacak bir işlemi 5 dakikada havadan yapabilme potansiyeli veriyor. Bunun için havadayız. Bunun için bu organizasyonun içindeyiz. 5 kişilik bir ekiple sahadayız. 6 farklı bölgede kurtarma operasyonları var. 6 farklı bölgede de drone ekiplerimiz sahada yardımcı oluyor.
Şu anda termal görüntüde aynı zamanda anonsu yapıp termal canlıyı tespit ediyor drone'umuzla.